Evet. Gene bir parti gününe gelmiş bulunmaktayız. Evet. Şimdik ne yapak ki? Ben bıktım bu hayattan. Hadi, hadi şey. Edem şu neymiş lan? Lan yanıyor. Lan yangın söndürücü yanıyoruz. Anam yanıyor. Ron hepsi senin suçun. Edem yani şey bir şey diyecektim de buraya aldım seni. Lan evi yakıyorduk az daha. Yaktık oğlum. Allah'tan kediler yapmadı, onlar da söndürüyor. Daha bir şey söyleyeceğim. Daha bir şey söyleyeceğim. Lan hava soğuk, şunu tak da. Şunu at gitsin ya. Şunu da birisi kapar zahar. Şey. Lan alın şunu. Allah yanıyorum lan ben pumpkin. Sıcaklıktan yanıyorum. Ben Edem icadımı buldum. Lan ne ettiriyorsun oğlum? Ne icadı bulması? İcadımı yapıyorum. Ne diyorsun lan? İcat işte, icat bildiğin icat. İcat yani. Daha bu arada kafama yağmur damlaları düşüyor. Bakayım. Al yağmur başladı. Hemen konuşayım da gidelim. Lan ne konuşuyorsun lan söyle. Edem ben canavarlara karşı robotik melon icat ettim. İcat ettin. Evet. Ne sandın? Nerede şu an? Benim gizli bölgemde. Sakın kimseye söyleme. Aramızda. Vallahi mı? Şaka şaka. Benim gizli bölüm, gizli yerimde. Herkese söylüyorsan söyle. Ha tamam o zaman gidelim. Ha o zaman gidelim o zaman. Hadi ne diyor? Gidelim. Abo teşekkürler.
Bizi böyle uçurarak getirebileceğini mi Ede? Yürüdük işte. Sen de yere yapıştırdın beni. Git bakalım içeride gör. Tamam, benim biraz işlerim var. Ben geliyorum. Tamam. Melon da gitti. Ben de bir bakayım. Oğlum hop şöyle. Zıplı. Anam! Düşüyorum lan, bu kayıyor lan. Hoppala. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Şok oldum, bunu yapmış. Lan. Lan altın da var oğlum. Kaç tane altın buldunuz? İki, iki, iki tane bulduk. Şimdi adresini sorar. Sen kimsin? Ben Melon'un arkadaşıyım. Tamam. Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi sen geçebilirsin sonra. Hadi görüşürüz. Lan abo al lan kafama niye yapıyorsun? Yani şey bay bay abo. Lan kafama niye şey yapıyorsun? Gel şuradan. Aman geçiyor. Lan kafam lan. Oğlum pardon, çık önümden. Lan buraya da mı yağmur geliyor lan? Abo arabada yapmış. Da robotik melon. Demek robotik melon buymuş. Çok güzel. Mekanı da çok güzel. Adam vallahi yapıyor bil. Evet hadi. Şey, hemen gitmeliyiz. Ne oldu ki? Oğlum. Mekanımı sevdin mi? Bak orman falan var böyle. Evet, adamların da var. Çok güzel yapmışsın. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Büyücü falan bizi çağırıyor. Önemli bir şey olmuş. Kaktüsle elma kaçırmış. Ne diyorsun oğlum? Hadi çabuk gidelim. Hadi gidelim o zaman. Çabuk gidelim. Büyücü bizi çağırmış. La koş la. Evet çocuklar. Şimdi bunun için çağırdık. Burada bir bal kabağı var. Bal kabağından girip elmayla kaktüs alacaksınız. Kaktüsün yeri vahşi orman, elmanın yeri değişik oyuncak parkı. Oyuncak parkı değil de yani top havuzu. Evet, top havuzu. Evet, top havuzundan geçeceksiniz.
Nasıl gideceğiz? Şöyle. Ne oluyor lan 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 lan, beni çekiyor lan bu lan. Lan beni çekiyor lan. Ne oluyor lan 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 lan, beni çekiyor. Lan beni çekiyor lan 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 lan. Önde sen buyur. Lan mal mısın oğlum? Gelmişini geçmiş. Lan dur dur. Edem ben gitmesem olmaz mı? Gideceğim. Lan. Kedilere bak. Gönderdik ya bizi. Ha. Gel buraya. Mau. Mau. Allah, karakter geliyor, karakter beni çekin, çek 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 çek. Çek beni çek. Allah. Şimdi yediniz. Çabuk çek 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 çek. Yıkıyor yıkıyor. Allah, çek şunu kaktüs. Nereye gittin kaktüs? Allah seni bildiği gibi yapsın. Şey ya, ne bileyim. Ne bileyim. Bana ne bileyim. Nerede? Ne bileyim. Anca ne bileyim diyorlar zaten. Şu şey nerede ya? Vallahi balık kabağı geldi. İlk kaktüsü atacağım vallahi. Sen elini de at şunu. Lan dur. Lan ne yapıyorsun? Bu niye beni ışınlama? Gerize bak. Tamam ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bu bir saate kalkar. Şey yani. Lan bu ne oluyor oğlum? Ama anam beni de çekiyorlar. Lan ne oluyor? Anam. Lan bu beni çekemedi lan.
Edem kerizlere bak şimdi. La beni de çekiyor la. La ama ayağımı kırdım lan. Lan geliyor la, çabuk koş lan. Işınlasana beni lan. La. Dur. Oğlum lan. Ayağımı kırdım. Abu şimdi ben bu 5 tane havuzdan birisi elma var. Elmayı vurabilirseniz şey bulamazsanız arkanızdaki canavar sizi öldürecek. Tamam. İlk tahminim bence şu. Şu bak. Şu. Hayır. Yanlış bildim. Niye en sonda ben varım? Biz niye hareket edemiyoruz? Siz hareket edemezsiniz. Hayır Allah'ım inşallah ölmeyiz. Şimdi kaktüste. Bence ben de şu diyorum. Hayır. O değil. Aa, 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 geldi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi. Melon. Şey. İlk baştaki. Hayır. La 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 abo. Lan. Allah'ım sen beni koru, Allah'ım sen beni koru, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bu. Robot şimdi sen de. Ya bence direkt şudur ya. Doğru.
Ah, çok kötüyüm. Çok çok. Birisi bana yardım etsin. Eyvah. Bal kabağı mı alacak bizi bu sefer? Lan. Hadi çabuk bal kabağı. Gelmişini geçmişini derim bak. Geldi. Koşun elma. Aa, çok kötüyüm. Çıkarken ayağım parçalandı. Büyücü seni iyileştirir, merak etme. Ah! Bana gideyim bari. Bay bay. Elma uçuyorum. Zıpla baba. Üçümüz kaldık. La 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 la. Aman. La. La. Ah. Ah. Lan. Onları nasıl yakalayamıyorum? Hayır. Size bakın karşılaşacağız. Aferin çocuklar. Herkes elma ile kaktüsü kurtarmışsınız. Hadi şimdi çığla çığla herkese ver. Hadi bye. Bye. Bye bye. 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 Bize de bye. Bana da bye. Akşam olmaya başladı ya. Neyse. Ben de eve gideyim. Hoppa. Biraz denizden yüzümü yıkayayım şöyle. Oo, bol. Ha. Bu ne lan? Abo bu ne? Vay, saklan çabuk.
Lan oğlum şey nerede? Ah, şimdi ben sana gösteririm. Lan ışık gidiyor. Adamın kafası yok lan. Ama şuraya geçeyim. Hadi robotik melon. Lan ne oluyor? 3, 2, 1. Robotik melonikle. Allah. Ben kaçar. Aha ne kadar da güzel bir gün. Aha işte bu. Dun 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 dun. Biz kaçar. Oğlum bu kimin?
Aa, Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Ayaklarım falan kırıldı lan. Lan ne oluyor lan? Lan oğlum kılıca bak. Allah Allah. Lan oğlum yürü git. Lan her şey yanıyor. Robotik melon. Robotik melon sanırım şu taraflara uçtu. Nükleer bomba atılıyor. Nükleer bomba atılıyor. Nükleer bomba atılıyor. Nükleer bomba atılıyor. 5. Sün sayılmasına 8 saniye. Nükleer bomba atılmasına 8 saniye. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Hayır kaç. 1. Allah.
Allah, ne oluyor lan? Yani evet diyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Evet. Aha, ne oldu? <gasps> Bütün canavarlar deniz fenerinin oraya gidiyormuş. Lan ne yapacağız? Koşun çabuk. Olamaz. Çiftçi bey abiler. Sanırım burada hepimiz öleceğiz. Hayır, burası bizim evimiz. Gelmesinler. Hayır, saldırıyorlar. Ah. Hayır lan. Arkadaşlar, sizi tanımak güzeldi.
Uçuyor. Allah buraya etti lan. Kardeş. Kaçın. Allah. Ne oluyor lan? Lan. Lan bizi birisi çekiyor. Ne oluyor? Aa. Robotik melon bu. Bizi eline çekiyor. 3, 2, 1. Boom. Lan oğlum kurtulduk mu lan? Lan kurtulduk robotik melon. Diyor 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 diyor. Yes, başardık. Onun için bir havai fişek. Ver bu. Allah dibime düştü. Lan bu dünyanın en büyük. Hadi lan yatar. Like atmayı ve abone Bay bay. Uf. Hadi lan biz de kutlama yapak. Robotik melon da benim yerime gitti. Ha ha ha. Diyor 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 diyor.